Kulağımda çınlayan bir ses. Hasretinden sigaradan teselli aradığım, duman duman gözlerimden dökülen, sadece hissetmekle yetinmek zorunda kaldığım bir nefes. Gururumu hiçe saymamın tek nedeni, üç harflik bir heceye cesaretimi itiraf etmenin tek sebebi. Duy, duy artık çırpınan mecali kalmamış bu yüreği. Kalbimin en ücrasına sakladım yokluğunu. Bu hüzne bir cevap ver. Cevap ver artık bu hüzne. Fark et, fark et artık yorgunluğumu. Hafıza kaybına uğramış misali salıverdim bu aklı. Mantıklı hiçbir düşünceye açık değilim. Sadece gittiğini mühürledim beynime. Gittiğin gün kaleme zikrettim adını. Usulca çektim içime hiç tatmadığım tadını. Boşluğa uzandım, öpmek istedim. Ama, ama uzaktın. Ama yasaktın. Seni terk ettim mürekkebin süzülüşüne. Boğazımda kelimeler kovalarken birbirini. Sustukça yine susuşlarımın öznesi oluyorsun hep. Kararırken gün yüzü, karanlığa gem vurmuş sessizlik. Bir varoluş, bir yok oluşum gibi. Sararken dört bir yanımı çocuksu bir dram. Devası tek olan sen yarama merhem oluşudur. Sen ki gözlerimden hiç dinmeyen, yanağımdan avucuma akan, dökülmekten utanmayan, akmaktan uslanmayan yaşımdın. Bitiremediğim bir şiir, kıramadığım umudum, yürümekten yorulmadığım yolumdun. Dört duvar arasına sığdıramadığım, alacakaranlıkta ışığım, dalgalanmış saçımda kokumdun. İşkence zamanı bitti. Şimdi çizmediğim bir resim, titrek sesle adını anmaktan vazgeçtiğim özgürlüğümsün.